İyi günler arkadaşlar. Bugün size madeni parayı bu bardağın altından geçirmeyi göstereceğim. Beni iyi dinlemeniz gerekiyor. İlk önce madeni paramızı size gösteriyorum. Tam 1 TL. Elimize koyuyoruz ve sürtmeye başlıyoruz. Sonra elimdeki 1 TL'yi görüyorsunuz. Gördünüz. Elimde 1 TL. Sonra şu bardağı alıyoruz. Elimizi koyuyoruz. Tuttuk. Görüyorsunuz. Yine bir şey yok. Tuttuğumuzda 1 TL'yi şöyle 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 vuruyoruz. Sadece normal bir hızla vuruyoruz. Elimize vurunca birdenbire orası açılacak ve içinden para geçecek ama biz onu göremiyoruz. Şimdi size gösteriyorum. Bakın. 1 2, gördünüz değil mi? 1 lira içinde. Bakın. 1 lira. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunun hilesini diğer videomda size göstereceğim. İyi günler.